2015 24 Temmuz PKK'yı hendeklere gömme harekatı başladı. Yani düşünün, 2010'da bir Kürt açılımı var. PKK ile masaya oturuluyor. Haritalar, yol haritaları çiziliyor ondan sonra. Ama birdenbire 5 sene sonra Türk Silahlı Kuvvetleri hükümetin kararıyla PKK'nın üzerine yürüyor. İşte yeni Türkiye bu. Onun devamında Amerika buna karşılık 15-16 Temmuz darbesini yapıyor. Türkiye Amerika'nın güçlerini eziyor. Kan revan içinde bırakıyor. Artıklarını hapislere atıyor. Bu çok önemli bir gelişme. Ve özgürleşen Türkiye Fırat Kalkanı Harekatı'yla 24 Ağustos 2016, yani hemen 15-16 Temmuz'dan 40 gün sonra Fırat Kalkanı Harekatı'yla Amerika-İsrail şeyine giriyor, koridoruna giriyor.
Evet.
Yani şimdi bu eksende dikkat ederseniz AK Parti bu eksende kopuşlar oluyor. Yani Abdullah Gül AK Parti'den Atlantikçi olduğu için, Amerika-Türkiye arasındaki saflaşmada Amerika tarafında olduğu için AK Parti'den ayrılıyor. Arkasından Davutoğlu ayrılıyor. Arkasından Babacan ayrılıyor. Dikkat edilirse bu ayrılmaları Amerika loses its man in Ankara diye Foreign Policy'de yazıyor.
Hı hı.
Yani benim adamlarım Ankara'da kaybediyor diye yazıyor. MHP'ye bakıyoruz. Bu sefer orada Amerika Birleşik Devletleri'nin bir operasyon yaptığını görüyoruz. Yani MHP vatansever bir konumda durduğu için ve Amerika'ya direnen AK Parti ile birlikte hareket ettiği için bu sefer MHP içindeki Atlantikçileri Meral Akşener önderliğinde koparıp ondan sonra PKK'nın yanına oturtuyorlar. O çok akıllıca bir operasyon çünkü hiçbir milliyetçiyi PKK'nın yanına götüremezsiniz ama CHP'nin yanına götürerek PKK'nın yanına götürürsünüz. MHP de demek ki aynı eksende bölünmeye uğradı. Yani Türkiye ile Amerika arasındaki saflaşma ekseninde.